Yatırımlanmaya hazır mısın dostum? Bugün hem yatırım günlüklerinin on üçüncü gününü hem de Midas'tan nasıl bedava iki yüz T L kazanacağız onu göstereceğim. İlk önce Midas'tan göstereyim. Öncelikle Midas'a, Midas borsa hesabınıza en az elli bir T L yükleyin. Buradan aktar kısmından yükleyebilirsiniz. Ardından Midas'ın kripto para uygulamasını indiriyorsunuz. Giriş yaparken Midas bilgilerinizi yazacaksınız. Çünkü iki uygulamada neredeyse aynı sistemde çalışıyor. Aktar kısmına tıklıyoruz. Buradan Midas hesabından aktar kısmına tıklayacaksınız. Şöyle gördüğünüz gibi elli bir T L'yi aktarıyorsunuz. Daha sonra herhangi bir kripto para alıyorsunuz. Aldıktan sonra geliyorsunuz ve iki yüz, iki yüz on yedi T L civarında bir Bitcoin hediyesi geliyor size. Satma kısmında zaten çok basit. Buradaki sat kısmına tıklıyorsunuz ve çek kısmından buradaki T L bakiyenizi bankaya çekiyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi gelelim on üçüncü günün portföyüne. Bakalım neler yapmışız. Bu arada bazı arkadaşlarımız soracaktır, halka arza katılacak mısın? Hayır, katılmayı düşünmüyorum. Şöyle bugün birazcık zarardayız. Çok ufak bir zararımız var. Ben artık İş Bankası'nın daha çok kadın fonunu topluyorum. Ancak artık fon toplamıyorum. Yani topladığım fonda şöyle göstereyim. Bakın valör bekliyordu on T L'lik. Yani o da küsurat kaldığı için bakiye. Artık fon alımı yapmıyorum. Onun yerine hisse alımı yapıyorum ve bugün portföyümde iki tane hisse var. Bunları da göstereceğim. Neden aldıklarımı birazcık yüzeysel anlatacağım. Tabii detaylı anlatımını V I P grubunda yapıyoruz ve V I P grubunda daha fazla şey paylaşıyoruz. V I P grubumuz ücretli ve tek seferlik giriş ücreti yüz T L, haberiniz olsun. Başka bir ücreti yok. Arkadaşlar bu arada şunu sormak istiyorum. Videolarda artık bireysel emeklilik verilerimizi gösterelim mi? Yani açıkçası pek zarar da etmiyoruz, kar da etmiyoruz biliyorsunuz. Bence pek gösterilmeye gerek yok ama şöyle fonları da göstereyim. Yani ben bu videonun bu kısmının uzadığını düşünüyorum. Artık koymayı pek düşünmüyorum. Size de sorayım dedim. Ne düşünüyorsunuz? Garanti Bankası'na baktığımızda Pegasus hissemiz birazcık artmış. Mavi hissemiz birazcık düşmüş. Alayım dedim. Yavaş yavaş başlayalım. Pegasus'u almamın sebebi borç tahsilinde bir sıkıntı yaşamaması. Pek sıkıntı yaşamıyor. Son çeyrekte de yolcu sayısı arttı. Bunun yanında uçak sayısını da arttırıyorlar. Ve net karı normal beklenenden daha yüksek oldu. Gerçekten takdir ediyorum. Bu yüzden aldım. Birazcık da tabii ki de temel analiz yaptık Ahmet'le. Mavi için şunu diyeceğim. Ben maviyi Pegasus'a göre daha uzun bir vadede almak istiyorum.
O yüzden şu anlık Pegasus'u belki daha fazla toplayabilirim. Bakacağız ona artık. Onu ilerleyen zamanlarda karar vereceğiz. Mavi'nin borç ödeme kısmı sıkıntılı. Gerçekten de sıkıntılı. Ama onun haricinde uzun vadede şu an yatırımcılara pek güven verebiliyor. Yani öyle bir potansiyeli var. Bu yüzden alayım dedim. Bu arada bu videolar yatırım tavsiyesi değil, haberiniz olsun. Sadece deneyimlerimi anlatmaya çalışıyorum. Ve yaklaşık ne kadar karımız zararımız varmış. Gördüğünüz gibi üç T L yetmiş kuruş karımız, bir T L seksen kuruş da zararımız var. Yani yaklaşık iki T L'lik bir karımız var diyebiliriz. Şimdi diyeceksiniz neden hisseleri İş Bankası'ndan almadın da gittin Garanti Bankası'ndan aldın? Çünkü dün gece sabaha kadar İş Bankası çöktü. Evet, yanlış duymadınız. İş Bankası çöktü ve ben de dedim ki abicim çöküyorsan madem ben de Garanti Bankası'na geçerim. Bu kadar basit. Yani biraz hayal kırıklığına uğrattı. Umarım ilerleyen zamanlarda bu sıkıntıları temelli çözerler. Yani Türkiye'nin en büyük bankalarından birisin ve çöküyorsun abicim ya. İnsanlar mağdur oldu. Ve şikayet vara baktığımda mağdur olan insanlar olmuş. Bundan önce, bu olaylardan önce bazı insanlar hisse alım satımında izinsiz işlem yapıldığını veya hisse alım satımında hisseyi satamadığını söylüyor. Yani böyle sıkıntılar olmuş. Garanti Bankası'nda da izinsiz bir şekilde fonlarım satılmış saçma bir şekilde. Bu yüzden Garanti Bankası'ndan da fon almayı pek düşünmüyordum. Tabii aldım, bakalım bu sıkıntı devam ediyor mu? Bugün şöyle göstereyim. Pek bir kar zarar yok aslında. Onu fark ettim. Akbank'a baktığımızda Sabancı Şirketler hisse senedi fonu çok küçük bir şekilde zarar etmiş. Ama Amerikan şirketleri hafif bir kar etmiş. Baktığımızda yerli şirketlerde birazcık zarar, birazcık. Yabancı şirketlerde ise gözle görülebilecek birazcık karlar var gördüğünüz gibi. Alıma devam edecek miyim? Şu an düşünmüyorum. Şu an hisse alımını düşünüyorum daha çok. Ve özellikle Mavi ve Pegasus alımı yapacağım. T A V Havalimanı'nın alımını satımını artık o zaman düşüneceğiz, ne kadar alacağız vesaire diye. Umarım yatırımlanmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.